Merhaba arkadaşlar, ben EKI Games'ten Kerem.
Başlatmış mıydın o zaman?
Ben Emir.
Ben de İlkem.
Minecraft 4. video ile karşınızdayız. En son burada kalmıştık.
Creeper düştü.
En son burada kaldık hatırlayacağınız üzere. Tepeden artık abi yağmur yağmıyor, artık zombi yağıyor.
Ve altın görüyorum. Ve altına doğru.
Nerede altın? Altın hani? Hani? Hani?
Ben alacağım. Bende kazma var.
Tam nerede hani?
Gel.
Bir göstereyim.
Bir görelim demek.
Evet, bu altın arkadaşlar. Şöyle benim gibi taş kazmayla kazdığın zaman alınmaz.
Bir dakika ben de bakacağım.
Onun için kazmıyorum.
Kırarsınız ama maalesef ki ne olur söyleyeyim.
Elinize gelmez işte.
Aynen.
Çok da uğraştırmayın.
Kaybol.
Zaten elinize gelmesin <laughs> arkadaşlar. Eline gelmeyin. Elinize hiçbir şey gelmesin.
Ay ay ay. Demir kazmayla kırıyorum.
Allah elinize korktunuz başka bir yeriniz.
Buradaki lavı bırak, lavı kapatayım mı?
Kapat ya. Bütün zombiler çullansın üstümüze.
Tamam.
Tepede 10 tane skeleton. Evet ben onlardan
Ay ay ay.
20 dakika
yanarsın lan orada. Temellim bu. İnşallah.
Arkadaşlar normalde lavlar böyle dinmiyor. Olduğu yerde kalıyor ama bu tepeden aktığı için tepeden aktığı yerler diniyor normal. Yani dinecek. Sonradan aktığı yerler aynen bu şekilde kalacak.
Ben bayağı bir kömür aldım buradan var ya. Bakalım kaç tane almışım. 28. İyi. Hala da aldım birazcık daha. Tam yeter. Zaten başka yok.
Emir şu lavın alt taraflarını kapatsanıza.
Hı?
Lavın alt taraflarını kapatır mısın?
Ay ay demirler varmış. Dur be dur, demirleri alayım. Artık zırh yapımına başlayalım beyler burada direkt. Demirleri pişirip.
Tamam o zaman. Bende de var bir 15 tane.
Hepsini pişirmeye at.
Olan 12 taneyi de aldım.
Bu arada ocaktan İlkem sen al artık. Sen kaç levelsin İlkem?
Kaç söyleyeyim? 4.
Tamam sen al. Ben 5 levelim. Kerem sen?
Bir.
Harbi mi?
Yandım. Yandım. Suyu atladım, tamam. Suyu kapat.
Yandım yandım.
Suyu kapatacaktım.
Yalnız yanmayın gençler.
Suyu kapatacaktım, iyi ki kapatmamışım.
Bir şey söyleyeceğim, bakın yanmayın abi. Ben kurtaramam yani. Hayır çünkü genelde hep kendimi hani ateşe atan ben oluyorum ondan.
Hadi be yürü be sen be.
Değerli eşyaları sandığa koyuyorum ya.
Oğlum biz gene dakika tutmadık he.
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Ha, tutuyor mu? Emir tutuyormuş. <laughs> Emir iki elle tut. <laughs>
<laughs>
Aha.
Komik espriydi lan gül.
Ohohoho.
Şuraya şöyle bir yol yaptım arkadaşlar. Şurası zaten komple artık şey.
Al al kömürleri al buradan Kerem, sen al.
Hani?
Aa, kömür.
Abi görmüyor musunuz mu? Üstte iskeletonlar iskeleton.
Al abi sen ya, ben 6 levelim.
Şerefsiz.
Bu nasıl level atlıyor ya?
<laughs> Hiçbir şey almadan level atlıyorum arkadaşlar. O da bir seçenek tabi.
Videoda izleyin ona göre bir şey.
Ay demirleri aldım yanlışlıkla.
Abi Kerem.
Ver elindeki demirleri.
Abi Kur'an çarpsın demir koyacaktım, demir aldım.
At şu demirleri.
Ne chest'e koyuyorum. Bırakın eşyaları ben yapacağım.
Hayır lan ben yapacağım.
Arka görsünler bari. Salak.
Al o zaman şu 20 taneyi de bıraktım.
Bırak.
Al 21.
Çek. Tamam.
Sürekli koyun en azından bir tane yap, onları da bana ver. Korkuyorum çünkü burada.
Ben devam ediyorum almaya kömür.
Ay, yemek ver. Yemek ver çabuk.
Yok ki. Bitti.
Nasıl biter? Ben yukarı çıkıyorum, ekmek falan yetişmiştir ya.
Yalan yalan dur, şaka şaka.
Abi bu nasıl level atladı biliyor musun? Çok domuz falan kesti.
İlkem arkanda etler var, al.
Nerede lan?
Gelseniz beni burada tek başıma bıraktınız.
Şurada bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ananı enderman sesi.
Emir seni yerler yerler. Seni ham yapar bitir. Kaçma la gel.
<laughs> Hayır nereye kaçıyorsun ki yani?
Bırakın ben alayım Emir şunu.
Hadi lan buradan.
Ya levelim az.
Kaç levelsin oğlum?
Köpek altımı kazıyor, şuraya bak.
Kerem ama bakarım bak videoda. Allah altın. Allah gidiyorum. Lava düşecektim salak. Tamam bakacağım videoda. Eğer ki böyle 5 level üstü ol. Ah kırdım onu.
Vallahi altı levelim bak.
Kapa ulan şey bırak. Tamam.
Tamam bırakıyorum. 3-5 tane aldım lan, fazla almadım.
Demirleri al git pişirmeye koy. Ha dur sen koyma sen şimdi salak gibi al.
Devam ediyoruz videomuza. Evet Emir neredesiniz şimdi? Bana adres verin gelin. Emir gel buraya, Emir, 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 Emir gel buraya gel. Burada Emir bak şey var Emir burada. Gel Emir gel. Evet yukarıda arkadaşlar Creeper bak, kafası sadece kafası var onun.
Gel. Kerem abi şurayı meşalelesene. Salak önden gidiyor.
Meşaleliyor. Ah ah ah.
Niye kaçıyorsun?
Kaçmam ben. Patladı. Kılıç patladı. Evet. Creeper da.
Tamam. Patladıysa patladı. Niye bu kadar şey yaptın ki?
Kılıç patlamıyor. Yalnız. Kılıç biter. Patlamaz.
Kılıç biter. Aha, çikolata.
Ben kendime zırh yapayım mı? Chest'te 38 tane var.
Ya.
Yapma, ben yaparım sana veririm.
Bu arada ya birer şey.
Arkadaşlar kızıl taş buldum.
Tamam alma.
Almıyorum gel salak, nasıl alayım, demir bok yok. Evet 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 madenciler.
Dur bekle o zaman, ben de geliyorum lan.
Zombiler var, gelme. Gelme.
Gel gel İlkem.
Ne?
Gitme İlkem, dur ben bekle. Kerem dur abi.
Zombi geliyor.
Olmadı gel lan, beni de al. 38 tane demirle geleyim, zırhları da yapalım.
Dur abi dur.
Bu zombiyi bir keselim. Emir geri dönüyoruz Emir.
Gel. Gel geri dönüyoruz Kerem gel. Gel abi adam gibi kafalık, en azından kafalık ve üstlük falan yani yetecek kadar yapalım hepimize de.
Aa burada demir kalmış.
Abi burada 40.
Demir al.
Yalnız burada 42 tane var. Sizde başka var mı?
42 bende yok. Ben koydum çünkü hepsini.
Bende 3-5 tane olması lazım, bir dakika.
Kerem?
Kaç?
3-5 tane.
Ya gidip abi şu üstten demir alalım. Zırhları tamamlayalım, öyle girelim bence. 24, 24 daha 48.
Şu an 44 tane var.
24 daha. Kerem sende kaç tane var?
O zaman Emir şey koydum hepsini. 9 tane vardı, koydum. Bana verin demirleri.
42 tane. Hı?
İlkem demirleri ver bana. Emir at. Şimdi chest'te mi demirler? Aldım.
Daha 20 tane demir gerekiyor hepimizin zırhının tamamlanması için.
Yukarı çıkarız. Olmadı videoyu kapatırız. Ya da ne bileyim bir çıkalım, illa madende kalmayalım. Şey yapalım.
Hayır hayır, kalalım madende, bir şey olmaz ya.
Piramitleri arayalım ya.
Hı?
Piramitleri arayalım.
Yok yok gerek yok ya. O köylülerin o şeyinden falan buluruz, dur şimdi.
Piramitlerde o kadar demir çıkmıyor. Piramitlerde daha çok var.
Kerem abi yap kafalık üçümüze de. Üçümüze.
Kafalık yapmadım abi. Üçümüze de göğüslükle donluk yaptım.
Bence de göğüslük daha iyi oldu.
Tamam güzel oldu. Evet.
Çünkü genelde göğüse vuruyorlar.
Şimdi ben hepinizi atıyorum buraya bak, ikişer tane.
Ben valla benimkileri havada
Arkadaşlar daha atmadan aldılar. Görgüsüzler.
kim görüyor? Aa,
Can ver. Tamam ya bu kadarla da gideriz, bir şey olmaz yani. Ölmeyiz.
Kerem ben bir kere tam bir insan.
Demirleri alacaksınız mı?
Kaç levelsiniz? Kerem sen hala 6 değilsin.
Ben 5.
Ben vallahi altıyım hala.
Sen ki İlkem?
5.
Sen al.
İlk Emir sen?
6.
Köpek! Kaç eks?
Buçuk.
Benim 3 kare kaldı. İlkem ver.
Dur tam kesin.
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Kaç Emir?
Durun durun, şu altın var elimde, onu da bir al.
Emir iyi ki kaç dedik.
Al.
Şimdi İlkem alır.
Abi şunu chest'e koyun ya. Ay, al.
Başka ne yapılıyorsa yap. Kendine kafalık yap mesela. Sen en önden gidiyorsun ya, sen patlarsın.
Aynen öyle yapacağım. Zaten size düşünen yok. Veya şey yapayım. Bot yapayım. 2 kişiye yapabiliyorum botu. Aynen.
Bakın bende 44 tane kömür var. Yarısıyla meşale yapıyorum.
Bende var. O 90 tane meşale var.
Ama bende de 59 tane var. İlkeme yapayım ya.
İlkem sana attım bak ayaklık, Emir'i boş verin.
Vay şerefsiz. Ver lan bana da ayaklık.
Yok ki.
Vay.
Var, demir var mı diye soruyor musun?
He, sadece istiyor.
Al İlkem bunu.
Bana
Alma alma sen şimdi aldın ayakla onu alma. Şaka lan al.
atın lan meşaleleri. Ya oğlum ya. Chest'e koymak çok zor.
Arkadaşlar kustu. Hadi gidiyoruz hadi. Abi kendi meşale olsa ne olur olmasa ne olur gelin.
Kerem aldı bütün meşaleleri İlkem, git ondan al. Yarısını ver İlkem'e ver. Kerem gitme bak.
Can kömürlerini alamayacağım sanki.
Ya alma gel vereceğim.
İlkem niye böyle yapıyorsun ki?
Abi ocağın kömürlerini kim tuttu adam ya?
Al koy.
O can kömürü gel buraya.
Hadi hadi.
Hadi.
Durun geliyor. Hadi Emir yürü.
Abi sabırsızlanıyorum şuraya girmek için.
Ver şu meşale İlkem'e.
Adama bak abaza ya.
İlkem yaptı ki meşale.
Yapmadım.
Yapmadın mı?
Ver dedim.
Dur şöyle yola mola dur.
Dur.
Emir önümü keseceksen geçemeyeceğim.
Ay ben nereye düştüm?
Evet burada X var. X'leri alayım bari, o kadar zombi X'i. Boru değil yani. Ben diyorum ki madene girmeden şuraya bir gidelim veya gitmeyelim, burada direkt lav. Emir şuraya kızıltaşları da al bak, şurada da var köşede meşede.
Bence burada danger var abi.
Acaba şurada bir iki tane elmas melmas çıkar mı diye düşünmüyor değil.
Kerem neredesin? Aa arkamdan zombi geliyor. Ay ay. Seni.
Emir bak orada da kızıltaşlar gel. Buradayım.
Aynen dur.
Taşları alın ya, eve güzel şeyler yap.
Emir sen köpek gibi X kastın.
Oğlum ben bak ben kömür falan kazmayacağım. Kızıltaş falan işte. Alt tarafı 8 level oldu.
Azmış. Demir buldum bu arada.
Ha demir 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 çok.
Demir.
Oo bir tane de değil 10 tane var.
Demir.
Abi birkaç ama. Öküz herif. Ha gitti meşalenin olduğu taşı kırdı.
<laughs> Bugün Emir'i öldüreceğiz.
Allah'ım yarabbim. İlkem şuraya kırıyorum. Şuraya bir yol yapalım.
Aha ne çıktı? Ha aman.
<laughs>
Aha ne aman o ne Emir? Lütfen öğrenmek istiyorum ben bunu.
Yine kızıltaş, lav, mav.
Abi siz benim...
Kerem gel burada.
<coughs>
Elmas be!
Hani? Ha elmas gördüm.
Kardeşlerim hoş geldiniz.
Köpek aldı hepsini.
Videonun adı belli.
Emir artık demir kazmayı at bana.
Hadi lan.
Abi her şeyi aldın.
Elmas zaten eksi vermiyor. Her şeyi aldım diye bir şey yok.
Tamam da kızıltaş lapis çok yükseliyor oğlum.
Ya tamam Kerem bak söz almayacağım ben senin gibi. Sen çok şey alıyorsun abi. Söyle şunu. Üstte daha doğru bir yol var. Neredesiniz dayı?
Rayları toplayalım mı?
Topla topla.
Çünkü her yerde ray var. Rayları topladığımızda buradan geçtiğimizi anlarız.
Oyun kastı. Çıkıp giriyorum bekleyin.
Komple çıkma, bağlantı tutuyor.
İlken bak burada şey var. Bak İlken burada yol olabilir çünkü ray burada bitiyordu.
Ben de
Arada oluyor böyle şeyler arkadaşlar. Yine yanılmış gibi olmayayım ama.
Bekleyin ama bak. Şerefsizlik yapmayın.
Gördüğünüz gibi arada yanılabiliyor.
Oyunda Emir'i beklememek şerefsizlik olarak sayılıyor.
İlkan şuradaki ipleri alın da.
Aynen alın ok mok yaparız.
İlkan bu arada kendini Cüneyt Arkın zannediyor arada böyle. Okla mokla ben vuracağım, ben edeceğim, ben kıracağım, ben dökeceğim. Böyle yaptığı şeyler var tabii.
Bu arada yani 6-7 dakika sonra 20 dakika olacak tam.
Tamam.
O zaman şu elmas işini bitirelim.
Nasıl bitirelim?
Sonraki videoda da artık onları binemeyeceğim, bir piramit arayalım.
Abi dur, daha piramite var ilken madenlerdeyiz ha.
Gerekirse muhalefet olur, ben al giderim. Suyu biri keseydi.
Kestim.
Ben yukarı çıktım Emir. Emir gel yukarı.
Neredesin ya?
Oğlum gelin lan burada zon.
Ben yukarı yol yaptım, yukarı gelin.
İlkem gel.
Nereye yapmış?
Yola bak.
Abi daha ne yapayım?
Hayatımda gördüm. Şimdi nerede?
Dümdüz.
Aa dur şurada şeyi alayım.
Bir.
Abi şeyleri kırın yine, rayları.
Siz alın ya, bana ne herhalde.
Abi.
İlkem tam dayaklıksın yemin.
Kaçın, ben önden gidiyorum Emir, atlayacağım.
Ben burada dungeon bulacağım.
Atladık.
Öküz atladı ya.
Ay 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 ay. Iskalamıyor.
Ay nasıl arkadan bastım gene oldu. <laughs> Aynı diyoruz gene.
Geber.
Arkadaşlar atlamadık, uçtuk gördüğünüz gibi. Hiç atlamadık. Ya tek korktuğum şey yalnız şunların üstüne atlaması.
Yalnız arkadaşlar yani böyle madencileri bulduğunuzda kesin sandık oluyor ya. Şuralarda bir yerlerde var yani.
Onlara biz yol sandığı diyoruz.
Aa bakın üstte çıkan bir yol. Ve demirler ve...
Ben almadan mı gittiniz?
Gelin lan. Lan.
Allah belanızı versin lan.
İlkem. İlkem gel İlkem. Aa.
Emir beni bırakma Emir.
Gel. Sen o zombiyi öldür de ben şu kızıl taşları alayım.
Nerede lan burada zombi mi var?
Ah İlkem'e İlkem.
Önünü göremiyor. Böyle kitlerler adama zombi bey.
Demirleri alın alın alın.
Abi biz demirleri alalım.
Bütün pişen demirleri siz alın. Ben almayacağım pişen şeyleri. Anda. Burada bir bokluk var.
Emir eks veren her şeyi alıyor, ne verme.
Aynen Excelmen her şeyi bize bırakıyor.
Anda.
Allah.
Yarasadan korktum benim Allah belanı.
Emir burada gel. Emir zombi var burada gel.
Nerede?
Sağ sol kapalı. Tekrar sağ sol açık.
Ay bir dungeon.
Bu ne? Evet sandık buldum.
Dur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıyorum içini. Karpuz tohumlarını alıyorum. Karpuz tohumu her zaman lazım oluyor.
Bir şey yok fırlattım. Önün arkada zombi. Var skeleton var. Geber geber.
Oyun kastı ya.
Oğlum nasıl kilitliyordu? Abi çok fena kilitliyor size.
Bana hiç kitlemiyor abi. Aa lag oldu SV. İlkem. SV'yi kapa lan.
Tamam. Neredesin? Pardon Emir başlattım bak.
Evet devam ediyoruz videomuza.
Pardon arkadaşlar.
Küçük tefek aksilikler oldu.
Küçük tefek aksilikler oldu.
Ya ufak tefek.
Emir'in zihniyetiyle küçük tefek aksi. Aha bak. Aha buraya gelmiş. Geber. Geber lanet olası.
Oraya geldi ama ben vuramıyorum ona. O birine geçiriyor sadece ama.
Bende lag var ya.
Ben de çok var. İlkem'in internetine sokayım.
O bana şimdi koymaya başladı. Yeni yeni geliyor.
Bana da. <laughs> Emir'e bak, her yere ok oldu.
Zıpladım Kerem, zıpladım, ne diyorsun?
<laughs>
Aha yayını aldım be. Şimdi gel lanet olsun.
Şimdi onlar düşünsün.
Şimdi onlar düşünsün. Lüksemburglu kaldı.
Aha, su geldi. Suyu kırdım yanlışlıkla. İyi ki.
Kerem gelsene.
Abi gelin buraya girin.
Geliyorum da. Abi Kerem bir dur. Şuraya bir sandık koy abi. Çok dolu değilim çok. Hiçbir şey alamıyorum. Full dolu. Şuraya bir sandık kursana Kerem. Ne yapıyorsun?
Abi nereye gittin?
Nereye kurayım sandığı?
Kur fark etmez ya.
Sandık mı sıçıyorum ben?
Oğlum kur lan şuraya.
Oh.
Abi bir yerden biri dalıyor ama.
Ben vurdum ona.
Kemiği de al. Kemik.
Kemik tozlarını alalım bir zahmet. Bal kabağı tohumunu koyayım mı? Koyayım onu. Karpuz çekirdeği kalsın.
Allah. Koyun.
Şu ilkem okları sen al. Başka yaramayan bir şey.
Tamam.
Yalnız orada bir bokluk vardı. Ben kaçıyorum beyler.
Gel Emir gel. Burada abi su yoktu. Duvarı bir kazdım, su aktı.
Lan skeleton ok atıyor. Lan gene mi lan?
Gene mi sen? Bir bitmediniz Ahmet. Geliyorsunuz mu?
Ben geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir yere çıktım. Emir gelseniz abi buraya.
Aha aşağıya gittim ben.
Abi gelin dedik o kadar.
Nerede saklanıyor?
Abi aha oha.
Ne oldu?
Abi bura ne böyle? Sağım lav, solum lav. Ortada şey. Hani ne derler ona?
Kerem geliyorum.
Sıraat köprüsü gibi bir yerdeyim, Kur'an çarpsın.
Kerem neredesin?
Yukarıda.
Kerem. Hu. Eyvah İlkem iki tane zombi sıkıştırdı.
<laughs>
Ay nasıl yapıştırıyor?
Öldü.
Lan yemek. Yemek öleceğim Kerem.
Gel la şeref.
Yok.
Gel. Attım.
Nereye attın?
Arkaya attım gel.
Ay skeleton orada kesin abi dungeon.
Orada iskelet var.
Sizi buldum.
Evet. Neyi buldun?
Sizi buldum oğlum. <laughs> Neyi bulacağım? Aa, Creeper! Bir gümledi. Ay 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 ay. <laughs>
İyi lan iyi, yol açıldı.
<laughs> Aynen ha.
Evet. Burada. Ay, ay, ay. Babana koyayım senin. Ay hiç de ıskalamıyor namussuz herif.
Ben vurmaktan o ölmekten bıkmadı.
Bir yere daha geldim. Bir bok olmadığı yerlere.
Ha, creeper sesi duydum. Vık vık etti böyle.
Oğlum o Creeper değil, Enderman.
Ha, Enderman işte. Abi ne uçtu üstüme? Ya zombi kere sen. Aa, iki tane geldiler. Emir, Emir, Emir. Yukarıdan atladılar. Buraya gitmemişim.
Kerem nerede la?
Aha, deri kıyafetli zombi. Babana koyayım. Öl. Aha, Enderman sesi.
Aha.
Kaç kaç kaç.
Kerem neredesin abi? Gidiyor mu bir yerlere?
Arkanızdayım, arkadan arka.
İlkem gel şuradan.
Arkadan.
İlkem buraya gel.
Hadi.
Ya abi İlker nereye bakıyorsun?
Aynen İlkem sen nereye gidiyorsun? Gel şuradan.
Zombinin peşindeyim ben.
Abi Enderman sesi var iki, gelin.
Hadi Enderman'e girişiyoruz abi.
Aa, burada Enderman. Çabuk çabuk çabuk.
Nerede Enderman?
Suyu kapatacağım.
Creeper olabilir mi?
Ay Creeper. Ben yemek yiyorum. İki canım kaldı. Enderman tek atacak.
Yemek ye. Bir de abi bana bir kılıç.
Suyu kapatın biriniz. Biriniz suyu kapatın, Enderman'e gireceğiz.
Ha, kılıç varmış.
Yalnız bende demir kılıç yok.
Kimse de yok. Taşlarla artık.
Heh.
Abi 3 kişiyiz, bir şey olmaz.
Aynen biz iki kişi yap.
Oğlum bana 3'ün 5'in lafını yapma burada.
Tamam, su dindi.
Anlanın Creeper'lar geliyorlar. Arkamızdalar. <laughs> Creeper ve zombi. Aa buradan geldi. Işınlandı.
Abi Enderman temin buradaydı ya. Nereye gitti bu şerefsiz? Abi burada her yere yol var. Sokacağım böyle işe. Aha.
Hey. Zaman bitti mi la?
Kaç bine indim ulan?
Aynen videoyu sonlandırmamız lazım beyler.
Ay arkadaşlar, videoyu sonlandırmak zorundayız. Yine bir video daha çekebiliriz de çekmeyebiliriz ama yayınlama tarihleri neredeyse aynı olacağı için hiç sorun olmayacak.
Çekeceğiz. Hiçbir problem olmayacak sizin.
Abone olmayı da unutmayın yani.
Yani abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.